Videoya hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte A4Tech markasının PK-910H isimli gördüğünüz webcam'ini inceleyeceğiz. Öncelikle dostlar, webcam'imiz 1920'ye 1080p full çözünürlük sağlıyor. Ayrıca 16 megapikselde bir kamera çözünürlüğü var dostlar. Baktığımız zaman yukarı aşağı yaklaşık olarak 70 derecelik bir oynaması var. Onun haricinde kendi etrafında 360 derece dönebiliyor dostlar. Ben yaklaşık olarak bundan 2 gün önce A4Tech markasına yazdım. Dedim ki YouTube'da kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bize hediye edebilme şansınız var mı? Onlar da sağ olsunlar bizi kırmadılar. Direkt olarak gönderdiler. 2 gün içinde de elime ulaştı. Kargo tarafında da gayet iyiydi arkadaşlar. Baktığımız zaman 1080p'de 30 FPS destek sunuyor. Ayrıca Windows tarafında da olsun, macOS'ta, Linux'ta, Chrome'da, Android'de hani çoğu platformda destekliyor dostlar. Ayrıca herhangi bir driver vesaire kurmanıza gerek yok diyerekten şöyle ben artık bir kendimi göstereyim kardeş. Şuradan video yakalama aygıtına getirdim. Ve hop, selamünaleyküm. <laughs> Evet arkadaşlar, artık bizim de bir webcam'imiz var. Yayınlarda artık şu arka planı da çözebilirsek gayet başarılı yayınlarımız olacak inşallah. Biraz benim arka plan beyaz olmasına rağmen yine de sorun yok bence. Ayrıca dostlar, kargolama tarafında da kendilerinin maşallahı var. Sizlere şöyle göstereyim. Ben normalde hani eve çok fazla kargo gelen bir insanım. Eve böyle bir kutu geldi birader. Kutunun içinden çıkan arkadaşı göstereyim sizlere. Bu kadar. Yani kıyaslamasını siz yapabilirsiniz. Adamlar maşallah hani kargoda herhangi bir sorun olmasın diye içini bir doldurmuşlar. Hani şöyle göstereyim sizlere. Karton fabrikası açabilecek kadar kartonum var artık. Bu şekilde eğer ki ürünü tercih etmek isterseniz de videonun açıklama kısmına ürünün linklerini koyacağım dostlar. Oradan gidip kontrol ederekten eğer hani YouTube üzerinde veyahut hani Zoom'da olsun veya online derslere giren bir öğretmenseniz bu şekilde bir webcam tercih ederekten en azından işinizi görecek şekilde takılabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum. Bay bay.